Soruya baktığımızda belli sayıda ardışık sayılarla ilgili şunlar bilinmekteymiş. Bu sayıların çarpımının tek olabilmesi için üçünün 1 arttırmak gerekiyormuş. Şimdi ardışık olduğuna göre sayılar şöyle gelebilir. Tek, çift, tek, çift, tek, çift. Bu durumda birinci öncülü okuduğumda çarpım tek olabilmesi için 3 tane sayı 1 arttırmam gerekiyormuş. Demek ki bu kalıp olabilir benim için. Ve tek sayıların toplamı 96'ymış. O zaman tek sayının bir tanesini x seçersem şurası x artı 2 olur. Burası da x artı 4 olacak. Topladığımda hatta bir tek daha ekleyebilirim buraya. Evet, böylelikle tek sayıları azaltmış olurum. Şöyle. O zaman 4x artı 12 eşittir 96. 4x eşittir 84. X eşittir buradan 21 gelecek. X 21 ise artık çiftleri bulabilirim. Şurası 22 olacak. Şurası 24 olacak. Burası da 26 olacak. Çünkü şurası 21'di. 22, 24 ve 26'yı toplayınca da cevap 72 çıkacak. En az 72 değerini alır diyeceğiz.